Biliyoruz DASK Türk Reasürans'ın işletmeciliğinde bir kurum. Siz de eski yönetim kurulu üyesisiniz. Siz şu anda mevcut yönetim kurulu üyesisiniz. Bu işi organize eden de DASK. Efendim hem Türk Reasürans Genel Müdürü hem de DASK Koordinatörü Selva Hanım ve Erdal Bey ile bir sabahleyin burada görüşmeler yapıldı. Kendileri buradaydı. Ondan sonra şimdi bir haber hazırladı arkadaşlarımız. Haberi izleyelim, sonra iki hocamla sohbete devam edelim.
Türkiye bir deprem ülkesi ve depreme karşı dayanıklı binalar inşa etmemiz gerekiyor. İşte o binaları tasarlayacak ve inşa edecek üniversiteli genç arkadaşlar DASK'ın Depreme Dayanıklı Bina Tasarımı yarışmasında yeteneklerini sergileyecek.
Bu sene altıncısı düzenleniyor. Biz de Türk Reasürans DASK'ın işletici şirketi olmamızdan mütevellit buradayız tabii ki. Hiç şüphesiz ki DASK kurumu tabii ki depremden sonra yaraları sarmak en büyük amacımız ve hedefimiz. Ama onun öncesinde de tabii diğer bir hususta deprem öncesinde alabileceğimiz önlemler ve depreme dayanıklı bina envanterimizi arttırmak ve bu anlamda da aslında bu yarışmayla gençlerimizin depreme dayanıklı bina tasarımı konusunda bilinçlendirmek ve bu anlamda da bir katkı sağlamak amacımız. Kendilerinin daha bilinçli bir biçimde sektöre bilgilerini aktarmalarını sağlıyor olacağız. Bunun çok kıymetli olduğunu düşünüyoruz. Bir yandan da çok değerli ödüllerimizle onları destekliyor olacağız. Önümüzdeki senelerde gerek bu ödüllerimiz artacak ve uluslararası standartlarda ve uluslararası bir seviyeye taşıyacağız.
Burada öğrencilerimizi bir araya getirdik DASK organizasyonunda. Kendileri yaptıkları maketlerle yarışıyorlar. 21 tane üniversite öğrencimiz. Mimarlık ve mühendislik fakülteleri öğrencileri çok güzel bir günde bir araya geldiler. Bu organizasyonun içinde olmak, birlikte olmak, diğer üniversitedeki öğrencilerle bir araya gelmek ki bu insanlar akademik hayatlarında daha sonra da birlikte çalışacaklar. Oradaki birlikte çalışmanın vermiş olduğu, getirmiş olduğu kazanımları bir kenara koyalım. Onun üzerine gerçekten yarınlara sağlam binalarda, sağlam özellikle güzel ve içinde hiçbir zarar görmeyeceği, depremden etkilenmeyecek binaların yaratılması, meydana getirilmesi açısından çok faydalı olacak bir yarışma diyebiliriz. Yapım tekniğinden tutun da en son sarsma denen bir hadise var. Yarın gerçekleşecek. Orada belli şiddette verilen depremlerin sonunda binaların ne kadar etkilendiği ölçümlenecek. Bugün takımlarımızın sunumları var. Onlar da kendi yaptıkları çalışmaları bir sunum eşliğinde anlatacaklar. Hocalarımız dinleyecekler. Bugünden başlayıp yarına kadar süren bir bayağı uzun bir değerlendirme süreci var.
Şu an İstanbul'daki gibi büyük deprem beklenen bir alanda deprem riskinin her zaman daha göz önünde bulundurulması lazım. Bu proje bugün bizim teorik olarak öğrendiğimiz bilgileri pratiğe yansıtmak için DASK'ın bize verdiği imkanlar dahilinde hani okuldaki derslerde öğrendiğimiz bilgilerin bir binanın yapısını kurarken nasıl ilerlememiz gerektiğine dair kendimizi geliştirmemiz için güzel bir alan olduğunu düşündük ve bu şekilde bunun için yarışmaya katılmak istedik.
19 Mayıs Üniversitesi'nden katılıyoruz biz. Projemiz Amisos Tower. Amisos Samsun'da bir bölgenin ismi biliyorsunuz. İyi ticari ilişkileri olan bir bölge. Biz de bir ticaret merkezine tasarladığımız için buradan ilham alarak tasarladık projemizi. Bence çok güzel bir organizasyon. Bize çok fazla tecrübe kattı. Bir sürü konuda araştırma yapmamız konusunda bizi teşvik etti. Çok şey öğrendik bu yolda.
Tasarım derece getirir mi? Öne çıkan özellikleri neler? Ne farkı var diğer projelerden?
Tabii şu an aslında belki biraz terimsel olabilir ama bir jargon. Biz deprem performansımızı iyileştirmek için yapının en altından en üst noktasına kadar çapraz elemanlar kullandık. Bunu betonarme perdelerle de sağlayabilirdik. Ancak biz yapının dış aksları boyunca devam eden çapraz elemanlar kullandık ve bunun deprem performansını oldukça iyi noktalara getireceğine inanıyoruz yapımızda.